Hepinize ben Krevet arkadaşlar, bugün de beraber Brawl Stars'ta kaldığımız yerden. Ve video çekiyordum. Video aynen bu karakter de çıktı işte. İlk Spike'ımız çıktı. Sonra bug oldu ve Leon çıktı. Frank, RPMO. İşte bu karakterlerle oyuna girmeyi deneyeceğim hocam. Hadi abim. Hızlı gir hocam. Hadi. Hocam bir hızlı girer misin? Hocam hadi işimiz var ama yani. Oha. Biz gider başka oyun çekeriz. Ya. Allah aman. Sen kaşındın oğlum. Döndüm abi. Döndüm. Ana hesaba döndüm. Döndüm, çok kaşındı. E böyle ana hesapta bu var. <laughs> Nasıl? Şöyle bir hesaplaşma atalım hemen. Buradan El Primo'nun ikinci aksiyonu göstereyim be. Yıldırım atan aksiyonu. Video konusu çıkardı. Dur. Tamam ben açarım kardeşim, sen git. Sonuçta Mortis. <laughs> Oynamayı bilmeyen Mortis. Oğlum kaşınma vallahi kaşarım ha. Kaşarlı gibi kaşarım seni ha. Yasin abi. Abi selamünaleyküm abi. Abi selamünaleyküm abi ya. Abi yaşın ya. Abi yaşın ya. Abi görüşmeye yaşın ya. Abi şov yaptım. Alayım. Şov yaparım burada. İşte bu. Artist yok oğlum. Yap yap yap. Sezon önceki sezon. Bakın abim. Önceki hesaplarımdaki şeyler. O canım var ya. Ya yeah, come on be. Ana ben bu hesapta kalmışım. Ağır değişik ama. Ha bizim oyun kuralı lan bu. Şurada oyun sırası. Diğer hesabımız Sinop mantısı. <laughs> Sinop mantısı. Nasıl bir... Evet, kulübümüze gelmeyi unutmayınız abi. Peçete kulübü herkes açıktır. Peçeteyiz oğlum biz. Başkan benim. Bu da diğer hesabım. O kulübümüzde arz eşkıya oyun kralı Zeyno diye biri. Tamam, hemen yeniden diğer oyunumuza geçelim. Oh be. Oğlum kaç ay geçti var be. Kaç ay geçti üzerinden Brawl Stars oynayamayalı.
Ama diğer videoda iki su çıktı ya. İki su ne ya? Of. Oğlum videonun ortasında iki su çıkardım var ya. Of. <laughs> Ne gülüyorsun oğlum? <laughs> Ne gülüyorsunuz oğlum? Yeter lan. Yeter lan. Oo, orta bizi kalma. Oğlum keserim seni. Keserim. Bak baklava yaparım seni ha. Oğlum kaşınma lan. Kaşırım. Dede herhalde ben seni kaşıyım dedi. Ha ben ağlamak istiyorum gidip. O zaman diğer alalım biz de. Bir şey diyeceğim. Ben niye çift oynuyorum lan? Tek oynuyorum. Search mi lan o? Oğlum search var. <laughs> Drone yapsam ben. Search abi selamünaleyküm abi. Öz. Post ulan. Post. Tek attım. Ağla lan. Ağla oğlum. Search var ama hiçbir şey yapamıyorsun. Aa, seni var ya seni keserim oğlum. Ölürüm Türkiye'm. Ölürüm. Lan oğlum. Oğlum bu search hiçbir search mi? Search hiçbir şey yapmıyor ki. Hepsini ben öldürüyor. Gel lan buraya. Nesin bize? Rome Dark. Ne gülüyorsun oğlum? Sapık mısın sen? Sürücü öldürebilirsiniz. O yemimizdir. Ya, aynen. Aynen. Search sizin olsun. Buyurun search sizindir ya. Search yemedim. <laughs> Aa. Sen var ya çok kaşınıyorsun Rico. Rico sen çok kaşındın. Abi videodaki ooo Search abi ne yapıyorsun? Tabii her şeyi ben yaptım da neyse. Boş verin. Zaten izin biri herhalde. Özürlü galiba. 9 kupa. Bakayım kaçıncı level'mış lan. Birse gülerim. Efso var. Efso varmış lan. Korktum abi korktum. Korktum tuttum abi ya.
Ama şimdi ya o yatağı matağı kaldırırdım ortadan, gitmezdim ya.
Ha. Ne oldu ya?
Makine kıyacağım gelecek.
Ne oldu ses? Ne oldu abi? Bir ses geldi komşu sesi.
Ayrıldılar yani. Ayol benim ne suçum var ya? Lan oğlum vallahi döverim hepinizi ya. Kaşınma lan. Kaşınma lan. Abi selamünaleyküm. O aldatmış herhalde. Karşısını aldatmış. Ben bu gizemi çözerim abi. Ana köpeği. Ana. Hayda. Bu arkadaş iyi kardeş. Ağzını burnunu kırarım herkesin. Herkes parasını ödeyecek oğlum. Parasını ödemeyeni öldürdüm herhalde be. Çok kaşındılar. Allah Allah çok kaşınıyor ya. Nasıl bir ses bir ya. Ses bir. Geriye var var baba var. Var baba var. Var baba var var. Hayda. O o o o o. Kas baba kas kas kupa kes. 15.000 kupa olmak kolay mı sandın yine yanın. Tokas oğlum gel buraya. Abi gel buraya. Abi gel buraya. Türk var. Abi yürü git abi. Abi abi elini öp. Elini ayağın. Öldük. Ulan oyun krallığı oynarken bu kadar olmuyordu ya. Daha kötü oluyordu zaten. Oyuncu, oyun kralcı. Burada sana dis atıyorum kardeşim. Dis nasıl atıyorum lan? Dur bir dakika. Abi ben sizi bekleyeceğim. Neyse boş ver şimdi. Bu videoyu attıktan sonra direkt katılıyorsunuz abi. Bu videoyu herkes izliyor ve hemen katılıyorsunuz, tamam mı? Direkt katılıyorsunuz ve sizinle beraber dostluk maçı yapıyoruz. Beni çevrim dışı sanarsanız ben şu anda videoyu atıyor olurumdur. Oyuna girdiğimde isteğimi atınız. Lütfen benimle oynayınız. 22 aboneye ulaşmamız lazım. Hedef 25 abone. Oy sapık. Arkama zaten Crow bir şey atmış. Ne atıyorsun oğlum? Sapık mısın sen? Abi selamünaleyküm. Abi selamünaleyküm. Abi selamünaleyküm abi. Abi selamünaleyküm. Ben 3 kişi mi kestim az önce?
Ne oldu? Ben de anlamadım hiçbir şey. Ben de boş boş bakıyorum. Ben de anlamadım hakikaten. Duvara bakıyorum. Abi bir 250 lira mı? Lira mı? Bu kadar iyiyim. <laughs> Ağlayın. Ağlayacak oğlum herkes. Dündar Bey var burada. Hı. Aa kafam. Saçımı çekme. Evet. Lan oğlum. Tabii çekil. Rüyamda dövüşüyorum herhalde. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Git lan buraya. Git lan oraya. Ne diyorum ben ya? Arşive kaldırın beni. Yaşa Ayaz Paşa çok yaşa. Yaşa Ayaz Paşa çok yaşa. Dündar Beyimdir adımız dırdır. Dündar Bey'dir adımız dündardır. Yaşa Dündar Bey'im çok yaşa. Ayaz Paşa'dır anarım ben. Kral akrepten de kaçarız biz. Yaşa kral akrep. Kral akreptir bizidir. Sizin çok teşekkür ederim. Bir dakika abi. Bir dakika. Şöyle kodu göstereyim. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Takipte kalmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.